Cumhurbaşkanlığı kararıyla halkımızın hayali olan Midyat Sanat ve Tasarım Fakültesi kurulmuştur.
Midyat'ımız için tarihi bir gün. Mardin'in ilçeleri arasında bugün Midyat'ta ilk fakültenin açılışını yapmış olacağız. Bu fakültenin kurulması için tekrar emeği geçen, talimatları veren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, YÖK Başkanımız Yekta Saraç Bey'e ve değerli Rektör Hocamız İbrahim Özcoşar Bey'e, dekana, dekan yardımcımıza ve Tarık Bey kardeşime ve değerli kaymakamımıza tekrar sizlerin adına sonsuz şükranlarımı sunuyoruz. İlçemize inşallah hayırlı ve uğurlu olur. Midyat Üniversitesi'nin yolu da bugün böylece açılmış olacak.
Genel anlamda YÖK ilçelerde fakülte açmama kararı almıştı. Buna rağmen biz Midyat bunu hak ediyor, Midyat sıradan bir ilçe değil anlayışıyla aslında Meslek Yüksekokulumuzun bir ekibiyle birlikte çekirdek bir ekiple çalışmaya başladık. İlk etapta bir mühendislik fakültesi açmak mantıklı olur mu diye düşündük. Sonra Türkiye şartlarında YÖK'ün yaklaşımını, öğrencilerin eğilimlerini vesaire değerlendirince, Midyat'ın kendi tabiatını, tarihini değerlendirince ortaya aslında birazcık mühendislik fakültesi, biraz da Midyat'ın ruhuna uygun bir şekilde sanatla harmanlanmış bir fakülte fikri çıktı. Şunu söyleyeyim, Sanat ve Tasarım Fakültesi olarak Türkiye'de ikinci üniversite, ikinci fakülte. Midyat Sanat ve Tasarım Fakültesi. Biri Türkiye'nin kalbinde, başkentte bir üniversitede, bir diğeri de Midyat'ta. Aslında geleceğin bütün anlamlarda mesleği olabilecek bir fakülte kuruyoruz Midyat'ta. Bu bakımdan bakınca Midyat'ın oldukça şanslı olduğunu söylemek mümkün. Midyat bu gücü ortaya koydu, YÖK'ü ikna edebildi. Bu ikna süreci böyle dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. Ben Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü YÖK Başkanımız nezdinde verdiği taahhütlerin bu konuda çok anlamlı ve etkili olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu anlamda da Midyat'ı şanslı bir şehir, bereketli bir şehir olarak görüyorum. Ben bazen insanın kendine rakip çıkarması çok kolay değildir. Bu cümleyi bir rektörün ağzından duyamazsınız kolay kolay. Artuklu Üniversitesi'nin hemen yanı başına başka bir üniversite oluşabilir mi? Ben Midyat'ın çok kısa vadede olmasa bile adımlarının bir üniversiteye doğru gittiğini görüyorum açıkçası.
Allah razı olsun.
Bu çok da hoşuma gitti.
Hakikaten kadim Midyat tarihinde Bir kilometre taşı olan fakültenin kuruluşunu büyük bir heyecanla karşılamıştık ve bugün de kısmetse dekanlık binasının yine belediyemiz tarafından tahsisiyle artık resmen burada çalışmalarını, faaliyetlerini sürdüreceğinin hep beraber şahitliğini yapıyoruz. YÖK Başkanımızla görüştüğümüzde orada aslında kilit bir cümle vardı. Değerli belediye başkanımızın orada kendi öz sermayesiyle kendi anne babasının hayrına bir yurt yapma sözü YÖK Başkanı'nın tabiri caizse ikna etti. Çünkü biz hem Kızıltepe için Ziraat Fakültesi hem Midyat için de Sanat ve Tasarım Fakültesi için gitmiştik kendilerine. Sanat ve Tasarım Fakültemiz kurulmuş oldu. İnşallah hızlı bir şekilde biz bu sene bina yapımında, çünkü üniversitemiz bina projesini tamamladı. Şu an her şeyiyle bitmiş vaziyette. Sadece bina yapımı için inşallah biz bir gerek hayırsever gerek kamu finansmanıyla bu binayı da hep birlikte güç birliğiyle inşa edip öğrencilerimizin, Midyat'ımızın hizmetine sunacağız.